Aslında anneannen çok kafa dengi biri. Gördün mü bizi eğlendirmek için nasıl da döktürüyor.
Öyledir.
O kadar inat ettin. Gördün mü? Pekala insan torunlarıyla da eğlenebiliyormuş.
Kes gevezeliği, sinirimi bozarsan şatoya dönersin.
Dönemem. Gece Noel Baba olacağım. Senin torunlarını almayı unuttuğun hediyeleri dağıtacağım.
O kadar heveslenme. Noel Baba olduktan sonra gene eski haline döneceksin.
Şunlara bak ne güzel anlaştılar.
Evet ama bir daha birbirlerini göremeyecekler.
Neden?
Buraklar İzmir'de oturuyor onda. Bize sadece yılda bir kez gelirler. Gidince bana mektup yazarsın değil mi Çilek?
Yazarım. Yok yok yazamam ama istediğin zaman gelirim.
Gelemezsin, İzmir çok uzak.
Gelirim.
Nasıl?
İşte böyle.
Aa, nasıl yaptın?
Bir daha göstereyim mi?
Hı hı.
Şişt, Çilek, doğru dürüst dans et bakayım. Aa, arkadaşına da öyle basit numaralar yapma.
Peki.
Kiminle konuşuyorsun Çilek?
Hiç, hatta edelim.
Ay, ay çok yoruldum. Ay çok yoruldum. Ay 400 yaşında kadınım ayol.
Ne?
Ay şaka şaka. <laughs> Yukarı çıkayım, elimi yüzümü yıkayayım. Gece yarısına geliyor. Bakarsınız Noel Baba bizi ziyarete gelir ha. Çak.
Gelecek.
Bize hediyeler getirecek.
Gelmeyecek. Gelecek. Gelmeyecek. Gelecek. Gelmeyecek. Gelecek.
Hadi dans edelim.
Aferin Dudu. Bu gece dünyanın en iyi kalpli, en tatlı anneannesi oldun. Aferin.
Ton ton, sevimli bir Noel Baba olayım, tamam mı?
Önce sihirli aynadan bakalım çocuklar ne istiyor? Evet, göster bakalım sihirli ayna. Çilek en çok ne istiyor? Oo. Başka, başka? Bakalım Cem ne istiyor? Ha?
Yo sé que no vendrás, por eso ya tanto la olvido. Dejar nuevo amor.
Sakin olun, birazdan gelir.
Korkuyorum.
Korkma, bunda korkacak bir şey yok güzelim. Belki de sigorta atmıştır. Ben şimdi gider bakarım. <gasps> Belki de Noel Baba söndürmüştür.
Ben size demedim mi işte Noel Baba gelecek.
Kapı.
Ho ho ho! Mutlu yıllar!
Gözlerime inanamıyorum.
Size hayal ettiğiniz bütün hediyeleri getirdim.
Nasıl? Noel Baba var mıymış yok muymuş?
Varmış.
Bazı şeyler siz isterseniz vardır, istemezseniz yoktur çocuklar. Unutmayın. Bu sana.
Teşekkür ederim.
Bu sana.
Teşekkürler.
Bu da sana.
Teşekkürler.
Işıkları da tamir ettim. Ay bu ne güzel şey böyle. Kapı, ben bakarım. Ne işin var senin burada?
Dudu, yılbaşında ve bayramlarda insanlar barışırlar. Ahlar kaldırılır. Çok yalnızım Dudu. Ne olur beni bağışla. Barışalım.
Hayır.
Ne olur yalvarırım.
Dudu hayır dedi, duymadın mı?
Aa, bu da ne böyle pamuk dedi. Siz de kimsiniz?
Noel Baba.
Yılbaşı gecesi bütün sevdiklerimi korurum.
<laughs> Çok komiksin.
Sana öyle geliyor. Uzun zamandır bugünü bekliyordum.
Dudu, şu helva adama bir şeyler söyle. Bak elimden bir kaza çıkacak.
Bu bizim meselemiz.
Demek bizim meselemiz ha? Gel o zaman.
Çocuklar izninizle Umur amcanıza verilecek birkaç hediyem var. Çocuklar bir dakika. Hemen geliyorum. Ho ho ho!
Aa!
Ho ho ho! Al sana bir hediye.
Ama dur, vurma.
Al bir tane daha. Dur, dur kaçma, daha hediyem var.
Ne oluyor? Umur amca neden bağırıyor?
Bunları da al. Ho ho ho!
Belki hediyelerini beğenmemiştir.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Nereden çıktı bu?
Çocukları kırmayacaksın değil mi Dudu?
Por eso ya tanto la olvido.
Öyleyse dans ederim.
Dejar un nuevo amor, tanto mejor, ay como el mío. Dejar y la vive ay en este mundo de tristeza.
Pam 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 tararam pam pim pam param pam pim tam ram tam ram tam pam pam pam
Pam pam
Yo quiero ser, hay nada más, prefiero reír y recordar un nuevo amor, tanto mejor.
pam para pa pa pam pam tam tararam.
Quisiera olvidar tanto lo dejó, quisiera vivir, hay nada más. Oh, see my way.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.